Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu arada bayramınız tekrardan mübarek olsun arkadaşlar. Umarım istediğiniz gibi geçiyordur tatiliniz. Bugünkü videomuzda A on dört Royale Pass alakalı ödüllere bakacağız arkadaşlar. Yeni gelecek olan bazı setler var. Onların incelemesini yapacağız ve bir tane bir şey geri geliyordu arkadaşlar. O geri gelmiyor artık. O iptal oldu. Onun yerine başka bir şey gelecek diye biliyorum. Bunlara bakacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız efsane olur. Bu arada bugün attığımız videolarımız var. İşte bu bedava ne bileyim ödüllerimiz mevcuttu. üç nokta dokuz güncellemesi. Bu arada beta'ya tekrar giriş yapabiliyorsunuz. Yarın ayrıntılı bir üç nokta dokuz güncellemesi videosu da kanalda olacak arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz videoları da izlemediyseniz, bildirim gelmediyse de arkadaşlar izleyip yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi bu arada WhatsApp kanalımız açıklamada var. Büyük bir ihtimalle bu bugün bir ihtimal şeyi paylaşabilirim. Beta güncellemesini isteyen arkadaşlar oradan da indirip oynayabilirler. Evet, şimdi bunlara söyledikten sonra gelelim meselelerimize. Arkadaşlar bildiğiniz üzere normal şartlarda işte beta'da bazen değişiklikler olabiliyor biliyorsunuz. İleriye de atabiliyorlar. Ne vardı abi? Atölye kısmına geldiğimizde, şu silahlar kısmına geldiğimizde gelmesi aslında gelecekti. Ama işte bazen değişebiliyor arkadaşlar. Hangi silahımız gelmiyor? Artık e, ben D S R'ye kullanacağım. Biliyorsunuz yükseltilebilir D S R geliyor oyuna normal şartlarda. Yükseltilebilir bir silahımız vardı. Gözden kaçırıyorum şu an sanki. Neredesin M dört? Şu. Shinobi Kami sekiz seviye M dört normalde üç nokta dokuz güncellemesinde gelecekti arkadaşlar. Bu iptal oldu. Hani geri dönen nihailerde gelecekti bir de. Güzeldi. Bunu videosunda çekmiştik. Ama ve lakin arkadaşlar bu gelmiyor. Artık büyük bir ihtimalle bir sonraki, yani üç nokta dokuz değil dört nokta sıfır güncellemesinde gelme ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Ama şu an arkadaşlar bu iptal oldu. Haberiniz olsun. Şimdi silahımızı söyledik. Bir diğeri şimdi A on dört Royale Pass'la alakalı araç deseni, elli seviye silah deseni, onlara filan şeylerine bakacağız. Bir seviye sete de bakacağız. Bu arada oyuna arkadaşlar bildiğiniz üzere mumya setleri geri geliyor demiştik. O kesinleşti diyebiliriz. Ekranda gördüğünüz gibi olacak arkadaşlar. Dörtlü mumya sandığı da var.
Bu şekilde gördüğünüz gibi işte beyaz, sarı, işte bu ruh olan, bir de alevli olan mumya var. Bir de oyuna ekstradan beşinci mumya seti geliyor arkadaşlar. Altın set diye geçiyordu ismi. Biz diyorduk acaba Çin'deki gibi mi olur? Daha farklı geliyor arkadaşlar görüntü olarak şu şekilde. Dikkat ederseniz kulakları falan sivri yani, böyle mumyanın bir değişik, yani enteresan bir görüntüsü var. Yüz yapısı biraz daha belli oluyor arkadaşlar bu mumyanın. Mavi mumyaya benziyor yani çok benziyor diyebiliriz aslında. Ve bunun silahı var arkadaşlar. Silah sekiz seviye miydi? Uzi öyle bir şey olması lazım. Ya yedi ya da sekiz olması lazım. Silah da bu şekilde. Sanki mavi ile alev mumyanın birleşimi olmuş. Silah alev mumyadan almış, seti mavi mumyanın biraz daha e, geliştirilmiş e, enteresan hali gibi gözüküyor arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu mumyalarla alakalı yorumlara fikirlerinizi yazın. Bu arada arkadaşlar oyuna ekstradan yeni bir eğlence parkı enter, e, oyuna ekleniyor. Güzel burada etkileşimler olacak gibi arkadaşlar. Bununla alakalı videoyu da göstereceğim şimdi. E zaten üç nokta dokuz güncellemesinin ana konusu Transformers Optimus Prime geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki tane Megatron'muş diğeri de. O robotun adını sormuştum arkadaşlar. Yarın bunun ayrıntılı, yani elimden geldiğince ne var ne yok güncellemenin her şeyini kanalda göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir oradaki şeyi de göstereyim size. Eğlence parkının görüntüsünü. Arkadaşınızın sırtına binebiliyorsunuz. Böyle değişik bir olay var. <laughs> Biri elini almış. <laughs> Kucağına almış. Yani Çin'de böyle değişik tabii şeyler var. Bize de büyük bir ihtimalle o tarzda olan şeyler ekleniyor. Eğlenceli diyebiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz bu yeni gelen özelliklerle alakalı? El ele tutuşma da gelecek herhalde. Biraz daha sevgilisi olanlara falan gibi gelmiş gibi geliyor bana. Bu özellik bu şekilde arkadaşlar. Ee, burada şimdi göstereceğimiz başka neler vardı? Mumyaları söyledik. Eğlence parkını Optimus söyledik. Evet, Royal Pass kısmına geçebiliriz arkadaşlar. A on dört Royal Pass'ta hemen şöyle birinci level setimiz ekranda gördüğünüz gibi böyle bir e, set geliyor. Aslında mayo tarzında diyebiliriz. Böyle bir enteresan bir setimiz. E, birinci seviyede gelmesi beklenen setimiz ekranda gördüğünüz set. ellinci seviye Scar birinci hali bu şekilde. Yani kahve mi var o üstünde, nasıl bir desen ön tarafta bilmiyorum. Sar, aslında sarılı haliyle kalsa daha güzel olurmuş. Şimdi çünkü diğer halini göreceksiniz. Diğer hali de bu şekilde. Scar'ın son hali yükseltilebilir olarak gelecek olan Scar'ın arkadaşlar.
Bu arada tabii Scar'ın hemen şöyle öldürme mesajını da göstermek istiyorum. Şu şekilde ekranda gördüğünüz gibi böyle bir pati vuruyor ekrana. Yani güzel bence, öldürme mesajı o kadar da e, sıkıntı e, değil. Güzel bir öldürme mesajı var. Uaz geliyordu A on dörtte arkadaşlar. O da ekranda gördüğünüz gibi bir A on dört Royal Pass Uaz desi. Ya biraz böyle nasıl diyeyim, Çin şeyine benzemiş. E, Royal Pass'lar. Çin'de de böyle pembe renkler, böyle renklerin ağırlıklı olduğu, biraz böyle kızlara özel bir Royal Pass gibi gözüküyor ama değişik. Uaz'ımız bu şekilde kapalı Uaz'a geldiğini de buradan anlamış olduk. Sanki kapalı Uaz değil mi? Aynen. Yoksa üstü açığa mı gelmiş? Kapalı gibi duruyor. <laughs> Ama üstü açık da olabilir. Birazcık şeyli gibi. Ama Uaz deseni bu şekilde arkadaşlar. Ee, şey güzel. A on dört bonus pastaki silahımız güzel. Köpek balığı geliyor arkadaşlar. Yükseltilebilir M iki yüz kırk dokuz. Bunu beğendim yani. Yani yukarıdaki öldürme mesajıyla beraber bu güzel duruyor. Yükseltilebilir silahlar arasında. Yani yine bonus pas bu şeyleri iyi getiriyor. Yükseltilebilir silah desenlerini gençler. Ayrıca da şöyle bir teknemiz var. Bu da yükseltilebilir. A on dört bonus pasta köpek balığı e, teknesi geliyor. Yani bonus pasta bütün böyle enteresan e, ekstra e, araçlara desenler artık biliyorsunuz geliyor. Hovercraft'a falan gelmişti. Farklı farklı şeylere geliyor arkadaşlar. Bonus pastaki desenlerimiz bu şekilde. Burada size ekstra söyleyebileceğim başka bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Gözükmüyor. Evet, bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Umarım sizin için yararlı olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiğince bunları da size anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.